Evet. Köpekler acıkmış, hayvancıklar. Onları bir doyuralım.
Ama onlar neden?
Heh, kedilere de sütlü ekmek yapıyoruz. Onlara da Buğlem'le sütlü ekmek vereceğiz. Heh.
Çünkü hayır anneanne.
Sen tut bile telefonu.
Kamera kamerayı mı?
Ver bana. Bırak telefon şey pili elinden anneanne. Heh, sen bile tut, ben doğrayayım. Heh. Çek Bobby'yi sen.
Çok tatlı.
Hayvancığım acıkmış adam akıllı. Heh.
Baksana çok tatlı ya.
Heh. Heh, tamam alayım, dur Neşko. Siyah köpek nerede?
Siyah köpek artık yok galiba.
Heh. Heh.
Galiba gelmek istemiyor bugün de.
Ver bakalım. Bunu al sen Buğlem. Kedilere gidelim.
Gel gel kedilere.
Bunlara şeker de koydum.
Heh, iyi olmuş. Besleyeyim onları da.
Süt de koydum anne bu kadar.
Orada tabakları var.
Şey yaptırdılar.
Heh.
Bu
Nerede o anası onun?
anası.
Yavrulara verelim.
Anası. Anası olduğu yerde. Anası. Anası hani oradaydı ya.
Gel. Pis, pis, pis. Gel. Pis, pis, pis. Nereye gitti yavrular?
Anası orada değil.
Buğlem gel. Pis, pis, pis. Gelin bakalım, gelin bakalım. Nereye vereyim ben size? Buraya koysam yer misiniz? Yavrularım benim. Ah hayvanlarım acıkmış, hepsi aç. Ah ya pis, pis, pis. Gel pis, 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 yavrularım benim. O sularını da değiştirmek lazım onlar. Ah acık. Gel gel. Arabada at onu, at onu, at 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 gitsin. Atsın o da aç.
Korkarım.
Hepsini. Hepsini aç bırakmışlar sanki hayvanlar. Gel.
Aa,
Gel. Ah yavrularım benim, aç kalmış hayvancıklarım benim.
devamı açtığı yer herhalde.
Acıkmışlar hepsi. Annesi nerede onların, annesini de doyuralım.
Anası, anası gel orada.
Ah, gel. Pis, pis, pis.
Kedilere koş, koş kedilere. Anne tutun kedilere gelsin.
Tamam gelsin. O, ötekilerine gideceğim, o büyük olan. Heh. Ah. Yavrularım benim hepsi acıkmış be bunlar.
Anneanne arkandaki de aç.
Baksana sen onlara.
Anneanne arkandaki sizi aç.
Heh.
Baksana nasıl bakıyor.
Anne nerede? Ah, gel gel gel. Bir tane ah, beyaz olan da burada. Gel gel gel. Gel gel.
Hepsi gelir anneanne.
Pis, pis, gel. Gel yavrum gel gel gel. Gel sen.
Aa! E bunlar anneanne bunlar şiş, şişmanladılar.
Gel sen de. Heh. Mama yiyorlar Yamaç gel. Gel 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 gel. Gel gel mama gel. Gel anneanne bak azıcık gel. Kediye gideceğiz gel. Gel.
Pisi pisi kargo, pisi pisi kargo.
Heh. Gel Yamaç gel anneannem gel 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 gitme. Kerim. Azıcık bırak da o şey gel kızların yanına. Gel anneannem gel.
Bak orada kuş kokuları var ya.
Korkuyum bir şey olacak diye. Gel.
Hadi gel ababa gidelim ababa. Gel yesin hayvanlar yemeklerini gel. Gel anneannem. Gel bak nereye köpeğe gideceğiz gel. Gel gidelim kediyi anasını da besleyelim gel. Gel. Gel gel bak ava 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 ava. Gel anneanne. Gel.
Yeter istemiyorum.
Gel.
Tutun başın.
Al Kerim. İlgilen azıcık. Öteki kediyi de besle. Al. Heh. Gel Bulem koca kediye de verelim.
Gel gel. Orada.
Gel anneanne.
O arka. Arkada.
Nerede o?
Arkada.
Sütlü, sütlü ekmek. Gel, gel hayvanım sen de. Gel. Gel annem, gel, gel, gel. Gel.
Tabii ki de hemen ne sandın?
Git azıcık anne, annesine birazcık daha ekmek versin anne. Yürü, buna koysun Bulem. Heh. Koca kediye azıcık daha koysun.
Hayır, daha da yemiyor kedi.
Hadi hadi sen azıcık daha getir koca kediyi.
Anneanne kediler daha da yemiyor.
Anneannem sen beni dinle, git getir. Yürü. Hadi be çık. Oh, Bulem korkuyor bundan. He. Hadi. Heh, git sen şimdi annen versin.
Anneanne hayır, ben tutamam.
Dede, deden orada korkma. Heh. Buradan isteyelim. Neşe. Neşe. Camdan bana biraz transfer yap azıcık. Yetmedi bu kediye. Kerim o yavru kedilerinkini yemeyler değil mi? Köpekler. Köpekler gitmedi değil mi yavru kedilerin yemeğine?
Yok yok.
Vereceğim vereceğim sana daha biraz vereceğim. Vereceğim. Heh. Heh.
Anneanne, hani o beyaz tüyleri bir daha basmış ya, o yüzden ben ondan korkuyorum.
Heh. Tamam. Hüh, siz yediniz tamam, size yok.
Anne yeter.
Anasını da besleyelim de. Kedi.
Anneanne kavga edecekler.
<laughs> Şu an çekerim seni bak.
Anneanne kavga et.
<laughs> Vallahi çekerim. <laughs> Çekilmek istemezsen.
Dede ekmek var. Hafta akşama akşama duman olacak. Artık iki gün gidersen inşallah.
Te geleceğim şimdi, ızmanı yapacağım ben.
Aa yemeyecek mi? Ha bu akşama değil, bu akşam yemeyeceğim ben.
Ver kız hanım. Ver doysun hayvanlar.
Bada bada bada.
Bıraksın. Ver hayvan yesin de emziriyi hayvan do- karnını doyursun.
Emziriyor mu şu an?
Hü be sen gidin. Sana verdik.
Anne verdik diyorsun, atıyorsun gene.
Ne yapayım, kıyamayayım. Yavruların suyunu değiştirmek lazım. Aç hayvanlar. Şekerli mi yaptın? Şekerli süt mü?
Süt olsun diye.
Ha, iyi olmuş. Bobby sen git artık Bobby, sana verdim. Yürü. Hadi. Yeter. O da yesin. Bırakacağım şimdi, köpek onunkini de yiyecek. Kerim Bobby'yi çağırsana. Kenarda çağır onu, çağır. Çağır çağır çağır. Çağır Kerim onu. Çağır kedisi. Bak gitmiyor o da.
Gelmeyi ben ne yapayım onu, ben vurup da mı getireceğim?
<laughs>
Gelmiyor köpek. Çağır çağır çağır.
Beni dinler o çünkü benim hayvanım o.
Yamacı istersen.
Bak Kerim, yamaçla tehdit etme beni. Kediyi yedirmeyecek diye deyim. <laughs> Bak Buğulem'in köpeği.
Evet, benim köpeğim.
Bundan korkmayın Buğulem.
Sadece bir tane burada sevdiğim hayvan var. Sadece bir tane.
Bak Buğulem'in sevdiği tek Bobby.
Benim hayvanım olacak o büyüyünce.
Evet. Büyüdü o anneannem, bu kadar büyüyecek o. Daha fazla büyümeyecek.
Zaten çocukluktan beri hep onu seviyorum değil mi anneanne?
Oh hayvanım aç. Aç gel sana da artık gel. Heh. Al. Heh.
Anneanne, çocukluktan beri hep onu seviyorum değil mi?
Heh. Ha, ha, hı, Bobby. Seni gel gel hayvanım gel sen gel bak. Nasıl avladı hemen hayvana. Bak.
Kavga ediyor, gel buraya.
Şimdi Bobby bak seni doyurduk.
Anneanne onlar kavga ediyor.
Hadi hadi Bobby çabuk bakayım. Çabuk yeter. Kedi de yesin artık. Aziz Allah cennet inşallah ezan okunuyor. Çay demledim. Çayımı daha içemedim. Akşam oldu daha kahvaltı etmedim. Hadi dedim bunları doyurayım. Hayvancıklar aç hepsi. Doydu mu acaba? Öyle Bobby! Seni görüyor da kaçıyor.
Annem emekliydi.
Gel. Gel anneanne. Anneannem değil, torunları anneannem değil mi ya? Ben burada olsam bunlar iki günde var ya hayvanlar toplar kendini.
Bizimkiler akılları eserse veriyor ve akılları esmezse vermeyi demek ki hayvanlara. Bak doydu hayvan, karnı şişti. Ya açmış hayvancı. Bak bıraktı doyunca ya. Hadi git Bobby işim sen geri kalanını. Git ya. Kapatıp şimdi bir çay dolduracağım kendime. Besleme işi bitti. Evet, kedilerin suyunu da değiştirelim. Soğuk soğuk böyle. Orada sıcaktan pişmiştir o sular. Heh, anneleri geldi yanına bak. Yemiş o yavrularım da. Bak susadılar. Ne olacak hayvanlar sıcakta? Dur dur, ona sokma. Ona sokma, ben koyacağım şimdi sana su. Heh, gel bakalım. Gel. Gel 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 gel. Soğuk soğuk suyunuzu da için bakalım hadi. Yavrularım benim. Ah. Tamam, en azından karınları doydu, bu gece rahatla durabilir. Şimdi gidip kendime bir çay koyayım, huzurla çayımı içeyim. Hamurum da kabardı bu arada. Kedilerin suyunu da değiştirdim. Karınları da doydu. Heh. Benim de kafam rahatladı. Şimdi bir çay koyup şöyle güzelce huzurla çayımı içebilirim. Yavrularım benim. Bobby dur gel, vereceğim ben sana, gel. Sen susadın mı, acıktın mı? Ben şimdi sana vereceğim ekmek. Gel bakalım. Gel. Gel gel Bobby gel gel. Gel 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 gel. Gel, vereceğim şimdi size ekmeklerinizi de sularını da koyacağım. Ver bakayım. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Gel. Gelin bakayım su.
Yemesi bekle anne.
Tamam. Gelin bakayım, sizi doyurayım. Sularınızı da koyayım sizin. Gel Arap gel. Gel sen de gel. Heh. Kedilerin sularını da verdim. Onlara da biraz atacağım. Heh. Gel küçük gel. Biz de bahçe ekimine başlıyoruz şimdi. Babamla birlikte, kayınpederimle. Ha, gel, gel hayvan bakayım, gel. Köyde böyle. Şehirde mama köpeklere, köyde ekmek kalan yemekler.
Yamacığım. Anneannem. He? Mama. Mama verdik mi avablara? He? Evet, mama verdik, acıkmışlar çok. Gel dedenin yanına gidelim bakalım. Gel. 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 Koca dedenin yanına gidelim anneanne. Evet, koca dede orada, başladık. Karık açma. Bugün gene biraz daha ekelim. Gel bakalım Yamaç, buraya gel. Yamaç bak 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 anneannem gel gel. Gel buraya gel. Orada da kedilerimiz. Onların da suyunu verdim. Susamışlar. Gel. Gel. Bak Buğlem de burada. Gel anneanne. Gel. Gel.
Anneanne dedemi çekmeye mi geldin?
He. Gel Yamaç. Gel anneanne. Gel gel gel. Bak. Koca dedesi başlamış.
Ben de başladım.